Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Among Us oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar Among Us katil köylü gibi bir oyun. Mesela arkadaşlar uzay mekiğinde on kişi var. on kişi bir odaları ışınlanıyor gibi düşünün. Ve arkadaşlar katil miyim? Katil olmanız önemli ve katil değilim. on kişiden bir kişi katil, şu an kendini belli etmemeye çalışacak. Köylüler de görev yapacak. Görev yapmazsa onlar şüphelenecekler. Benim olmam kötü oldu. Bir dakika ya, ben bu görev neden yapamadım ya, Allah Allah. Önceden yapıyordum. Allah, tamam neyse bir şey olmaz. Sen burada ne duruyorsun acaba, Allah Allah, katil misin? Ben bu oyunu arkadaşlar birkaç kez oynamıştım, sonra sevmiştim. Yani bir ara sardı bayağı. Arkadaşlar bulamıyorum görev görev ya. Bir, bir dakika ne oldu? Biri ölmüş. Kim ölmüş? Bak kim alarm verdi? Light Blue. Wo, wo yazmışlar. Kim yazmışlar? Arkadaşlar Light Blue hemen oy verdi. Ben ondan şüpheleniyorum. Zaten alarmı da o vermişti. Ben Light Blue'ya veriyorum oy, oyumu. Purple da oyundan çıktı herhalde maç. Oyundan çıktı. Şu an bir tek Black'i bekliyoruz. Bile, ha, o da oy verdi. Herkes de Light Blue'dan şüphelenmiş. Olmuyormuş bakalım. Ama o değilmiş. Allah Allah. O değilmiş şu an. Şu an katil seviniyor olmadığı için. Biz yine bir şeyler yapalım. Arkadaşlar üç kişiyle falan takılmanız lazım. Tek kişi giderseniz ölürseniz yanınızda biri olmadığı için katili bilemeyiz. Arkadaşlar yine bir ölü bulundu. Biri daha öldü. Kim oy verdi bu sefer de mavi, mavi oy vermiş herhalde, mavi. Şu an arkadaşlar altı kişi kaldık. altı kişiden bir katil. Bir bir şey yazmıyor ki. Hiç kimseyi de görmedim ki. Kim yazmış mesela, biri birini suçlamayın. Yellow yazmış. Allah Allah. Mavi yellow yazmış. Ben mavi vereceğim oyunu. Herkes yellow verdi kesin de. Yellow bekliyoruz. Şu an sarıyı bekliyoruz tek ya. Bu da başına gel geldiğini anladı kesin. Herkesin ona verdiğini. Oy vermiyor. Ama süre bitince oylar ortaya çıkacak.
Arkadaşlar Yellow'u göndermişler. Orange da oyundan çıktı. İki kişi katil değilse Yellow onu da katilmiş arkadaşlar. Mavinin bir bildiği varmış herhalde, görmüş. Kazandık arkadaşlar. Köylüler kazandık. Katili kaybetti. Arkadaşlar Among Us'ın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.